Efendim ilk konuğumuzu alkışlarla davet ediyoruz. Medikal Estetik Hekimi Doktor Alp Okutucu stüdyolarımızda. Hocam buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Gene bak rol çaldım.
Yani bana doğru geliyordu hocam.
Gene rol çaldım.
Hemen elinizi uzattınız Doğan Bey. Olmaz böyle. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Benim de çok ilgi alanıma giren önemli ve güzel yani. Hanımları da çok ilgilendirecek. Aslında beyleri de uygulanıyor mu bilmiyorum.
Tabii ki.
Ne güzel, o zaman konuşacağız.
Beni de ilgilendirebilir.
Yerine mi alsak doktor?
Bir bakalım neler izleyeceğiz, neler anlatacak hocamız.
Ha, bir bakalım.
Ondan sonra yerimize geçelim.
Kök hücre nedir? PRP ve CGF kanda nasıl elde edilir? CGF 34 hangi hastalıklarda uygulanır? Merak edilen tüm bu sorular ve daha fazlasını Medikal Estetik Hekimi Doktor Alp Okutucu Sağlık Zamanında cevaplayacak. Az sonra.
Efendim, yeniden Sağlık Zaman'dan herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Bu arada bugün yeni bir programla başladı Beyaz TV ekranlarında.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Gönül Gözü programına da hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet.
Bu yayında gerek sunucu Neşe Sapmaz, gerek bizim yapım ekibinden arkadaşlarımız olduğu kadar projeye destek veren Ramazan Burak Telli'ye de bir alkış rica edeceğim ben. Kendisi şu anda stüdyolarımızda da. Evet. Evet, vakit kaybetmeden hemen ilk konuğumuz Doktor Alp Okutucu'ya tekrar hoş geldiniz diyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzellik konuşacağız. Güzellik uygulamalarıyla ilgili konuşacağız.
Ama yani hocam burada konu olarak CGF CD 34 tekniği gibi bir isim var.
Hı hı.
Yani değişik bir sayılar falan.
Şimdi hepsini anlatayım.
Bunlar ne anlama geldiğini öncelikle öğrenelim bakalım.
Tabii ki şimdi CGF dediğimiz uygulama kanın iyileştirici elemanlarının santrifüj kanalıyla ayrıştırdıktan sonra tedavi maksadıyla kullandığımız kanın bir bölümüdür. Kanı santrifüj ettiğimiz zaman PRP veya CGF diye iki tane şey elde edebiliriz. İkisi de hemen hemen aynı tekniklerle, fakat CGF'i son 2,5-3 yıldır daha yoğun olarak kullanıyoruz. PRP ise 7-8 senedir yaptığımız bir şeydi zaten.
Peki farkları ne yani? PRP'yi çok duyuyorum ama yani ötekini duymadım hiç.
PRP kanı santrifüj ettikten sonra trombositine özellikle ayırdığımız bir kısımdır. Trombositler normalde 1 milimetre küp kanda 150 bin civarındadır. Biz bunu santrifüjle 500, 600 belki 700 bin gibi rakamlara çıkartabiliyoruz. Bunu da tedavi maksadıyla kullanıyoruz. Bunlar tedavi maksatlı kullanabilen şeylerdir. CGF olarak elde ettiğimizde ise konsantre growth faktörü açılımı, bu büyüme faktörleri vardır içerisinde. Farklı bir teknikle santrifüj edilir. Özel bir santrifüj cihazı vardır ve santrifüj cihazının 22 derece gibi bir sıcaklıkta dönmesi gerekir. Yani laboratuvarda kullandığınız herhangi bir santrifüj cihazıyla bunu yapamazsınız.
CGF'ten sonra CD34 vesaire sordunuz. CGF'te 3 tane şey elde ederiz. Bir, zaten trombositler var. Konsantre büyüme faktörleri var. CD34 plus dediğimiz benim tedavide nirvana dediğim hücreler, işte asıl bu hücrelerdir. Kök hücreler.
Ötekinde daha mı? CD34'te daha mı kıymetli bir şey?
CD34 kök hücrelere verilen kod isimdir.
Aslında kök hücre olarak bildiğimiz isim midir? Yani halk arasında
Bu bir koddur.
O başka, bu başka herhalde.
konuşan bu başka bir, değil mi?
Bu bir koddur. CD34 plus diye plus da hatta yapışma kabiliyetini gösterir. Yani PRP bir kök hücre değildir. CGF'tir kök hücre. CGF 34 plus yapışma özelliğinde gösterir.
Hocam bu ikisi de peki bizim kök hücre olarak bildiğimiz tedaviler mi? Farklılıkları var mı?
PRP kesinlikle kök hücre değil.
Değil.
Değil, evet.
CGF'tir kök hücre. Yani kök hücre içermez daha doğrusu. Biz bunları da tedavi maksadıyla kullanıyoruz. Mesela medikal estetikte kullanıyoruz. Medikal estetikte kadın ve erkeklerde farklı noktalar vardır. Güzelleşme noktaları. Oralara uygulama yapıyoruz. Ama bu tabii kişiden kişiye anatomik yapı değişik olduğu için uygulama esnasında nereye uygulayacağımızı o zaman karar veriyoruz ve değişik noktalara bunlar enjeksiyon tekniğiyle veriliyor.
Peki PRP ile ilgili özellikle bildiğimiz, az önce sizin de bahsettiğiniz gibi son 8-10 senede hayatımıza giren bir kavram ve mesela biz de diş hekimleri olarak biraz daha farklı bir metodunu kullanıyoruz ama
Evet. Evet, siz bizden önce başladınız hatta. Tabii tabii, siz silisyumlu tiplerle şey yapıyorsunuz onları, jöle haline getiriyorsunuz.
evet. Şimdi işin tabii estetik ve güzellik kısmı devreye girdiği zaman ama konu halk arasında patladı tabii ki.
Tabii ki.
Yani öyle nitelendirmek doğru.
Ben çok duyuyorum bunu. Hocam bu kulak yok yaptırmadım da böyle arkadaşlarımda görüyorum ve
Yaptırıyor musun sen? Anadan doğma hep böyleydin yani.
evet görmüyor musunuz?
Maşallah.
Natürel güzellik.
O sizin dediğiniz kulak arkası oluyor, fakositoz yöntemi.
<laughs>
Bundan farklı bir yöntemdir.
O değil mi?
Bu direkt laboratuvar ortamına gerek kalmadan muayenehane ortamında yapılabilen bir şey. Daha öncesinde de CGF elde ediliyordu ama pratikte uygulama şansı çok fazla değildi. Sırf medikal estetikte kullanmıyoruz. Mesela diz içinde enjeksiyonlarda da kullanıyoruz. Diz içinin, dizin daha doğrusu grade 5'e kadar değişik harabiyet seviyeleri vardır.
Peki hani hocam yüzde mesela kök hücreyi yaptırdığın zaman daha bir gençleşmiş oluyormuş, daha bir parlak oluyormuş, daha bir hani yaş olarak geriye gidiyorsunuz. Dizde hangi amaçla kullanılıyor?
Dizde kıkırdak harabiyeti vardır biliyorsunuz. Diz problemi yaşayan hastaların çoğu obezdir zaten. Ve dizin üstüne, o kıkırdakların üstüne inanılmaz bir yük biniyor ve onlar da biraz daha hızlı başlar bu harabiyet. Burada yeni kıkırdak oluşumunu sağlıyor. Aynı sizin diş hekimliğinde o kistlerin içine yaptığınız gibi burada da yeni bir kıkırdak oluşumu sağlanıyor. Ve belli süreler içerisinde de orada belki birkaç uygulama yapmak gerekiyor. Eğer 4. grade'e kadarsa dizdeki harabiyet kesinlikle bu şekilde tedavi edilme şansı vardır. Zaten 4-5 arada kıkırdak dokusu kalmamıştır. Onlar proteze giden yolda belki işte başka hyaluronik asit vesaire gibi bir takım şeyler verilerek hastanın daha konforlu operasyona gitmesi sağlanabilir.
Peki bunların, bu tedavi alternatiflerinin hepsinde hastadan bir kan alınıyor değil mi?
Tabii ki.
Peki bu kan miktarı da gene kişiden kişiye ve uygulanacak olan bölgeye göre değişiyordur diye tahmin ediyoruz.
Aynen. Uygulama bölgesine göre değişiliyor. Mesela medikal estetikte 8 tüp kan alıyorum.
Diz uygulamalarında yapılacak tetik noktalara, dizin için zaten 3 cc civarında verilecek sıvı miktarı vardır. 6 tüpe kadar da diz vakalarında alalım.
Ama hocam yüzde sadece kan değil galiba, kulak arkasından parça mı alınıyordu?
Yok, o fagositoz yöntemi farklı bir teknik.
Evet.
Bu bizim yaptığımız sadece kanda. Bu kök hücre dediğimiz hücreler kemik iliğinde yapılır.
Ama o da kök hücre değil mi? Doğru değil mi?
O da aynen.
Hepsi ama hep farklı farklı alanlarda kullanılıyor o zaman bu kök hücre.
Tabii farklı teknik.
Bu kandan elde ettiğimiz bir yöntem.
Evet, bu
Öbürü kulak
Öbürü kulak parça.
aynen o fagositoz tekniği denen başka bir teknik.
arkasındaki dokudan elde ettiğimiz. Evet. Peki mesela uygulama farklarını şöyle öğrenmiş olduk. Mesela uygulama farklarından biri alınan bölge bu kök hücrenin.
Hı hı.
Biz tekrar kendi konumuza geri dönecek olursak bu uygulamanın süresi aşağı yukarı ne kadar oluyor?
CC süresi yaklaşık 1 saat civarında sürer medikal estetikte. Diz uygulaması santrifüj süresini falan da hesap edersek 40-45 dakika civarında bir sürede
Çok da aman aman süreler değil aslında.
değil tabii ki. Zaten kök hücre dediğimiz hücreler kemik iliğinde zaten var olan hücreler. Bu hücrelerin özelliği gittiği her dokuda o dokunun özelliğini alabilmesi, artı bölünebilmesi ve verildiği yerde 72 saat gibi canlı kalabilmesi. Yani o hücre kemik iliğinden çıktıktan sonra periferik kana karaciğere giderse karaciğer hücresi haline dönüşüyor. Cilde giderse epitel hücresi haline dönüşüyor.
Yani o 72 saat canlı kalıp kendi benliğini koruyup sonra mevcut enjekte edildiği dokuya bürünüyor, dönüşüyor.
Dokuya bölünüyor ve kandaki diğer periferik dokudaki kandaki diğer kök hücreleri de oraya çağırıyor. Ve orada tamir süreci o şekilde başlıyor ve tamir süreci,
Özlem'in kan hücresini alsak bana versek mesela benzeme şansım olmaz.
hayır, öyle bir şansımız yok. Tamir süreci de biz...
Nasıl bir mantık kurdunuz Doğan Beyciğim buradan mesela yani bebeksi cildimi mi şey yaptı?
Yok ya, öyle komiklik şakalar olsun diye. Evet, hep onu.
Evet anladım.
Peki PRP ile ilgili benim bildiğim belli bir yaşa kadar senede bir tavsiye ediliyor. Belli bir yaş aralığı gene senede iki, senede üç gibi artarak devam etmesi gerekiyor.
Hı? Aynen.
Bu tarz uygulamalarda da uygulama sayısı bir midir yoksa neye göre bunu belirliyorsunuz?
Başladığımız yaş önemli. Ben 30 yaşından itibaren en az bir kere CGF'in yapılmasından yanayım. Çünkü 45-50 yaşına gel, evet en az 45-50 yaşınıza geldiğinizde sarkmalar başlıyor.
Yılda bir kez.
Ve o zaman insanlar bende bir şeyler oluyor, bir şeyler yaptırayım falan. Halbuki 30 yaşından itibaren başlansa 40-45 yaşınıza geldiğinizde yaşıtlarından o zaman ayrıştırılırsınız zaten. Orada hemen fark edilirsiniz.
Peki o zaman bunu biraz daha koruyucu ve işte hep o söylenen ameliyatsız yüz gençleştirme işlemlerinin bir parçası olarak nitelendirebiliriz.
Parçası kabul edebiliriz. Tabii ki, tabii ki, tabii.
Ne güzel hocam. Peki yani hani kolay yapılabilir bir durum mu? Şimdi bizi izleyenler hani bir taraftan da hani herkesin ulaşabilir, maddi olarak da çok fazla sıkıntıya sokmayacak rakamlar mı? Onu da merak ederler.
Kesinlikle, kesinlikle ulaşılabilir bir durum. Pahalı bir yöntem değil. Diğer yöntemlere göre en azından pahalı bir yöntem değil. Artık kalıcı bir yöntem.
Yaptıktan sonra o artık sizin bir parçanız haline geliyor. Artı hiçbir şekilde alerjik reaksiyon yapma ihtimali yok. Zaten sizin kendi parçanız. O yüzden hem eklem uygulamalarında hem medikal estetik uygulamalarında ben bu işi nirvana diyorum ve bugüne kadar birçok uygulama yaptım.
Neden böyle diyorsunuz peki yani bu sonuçlarda?
Sonuçlardan dolayı böyle diyorum. Tabii ki mesela hastaya operasyon denmiş, protez konması önerilmiş. Biz bu hastayı 3. grade'de bu hastayı döndürdüğümüz zaman tabii ben de mutlu oluyorum.
Peki yine sorulması gereken sorulardan biri diye bir düşünerek söylüyorum.
Evet, güzel.
Yan etkisi var mı? Yani kendi kanından kendi hücreni enjekte ediyorsun.
Hı-hı.
Mantık olarak yok gibi duruyor.
Evet, dışarıdan hiç yabancı madde olmadığı için reaksiyon şansı hiç yok.
İlaçla kombine uyguluyor musunuz? Yani ilave bir medikal o da yok.
Hayır. Hiçbir ilave, hayır. Tüp bile tamamen steril, normal boş tüp.
Peki bu uygulamayı yaptırdıktan sonra dikkat etmemiz gerekenler nelerdir? Yine bununla kombine bir soru daha sormak istiyorum. O da çok soruluyor. Özellikle estetik uygulamalarda her mevsim yaptırılabiliyor mu?
Her mevsim yaptırılabiliyor. Ben yüzde yaptığım zaman, yüz uygulaması yaptıktan sonra zaten bakımını da yapıyorum arkasından. Ertesi gün sabaha kadar benim sürdüğüm serumlar dışında başka hiçbir şeyin kullanılmasını istemiyorum. Sıcak bir banyo yapmasını istemiyorum. Yine diz uygulamalarında bir sürece ihtiyaç vardır. Çünkü orada bir yeni yapılanma var. Yaklaşık bir ay sürecek bir yapılanmadır. Çünkü ikinci uygulamayı en erken 30-35 gün sonra yapabilirsiniz. İkinci uygulamaya kadar da hastaya işte oturabiliyor musun, namaz kılabiliyor musun vesaire. Bunların hep negatif aldığımız cevaplar. Birinci, ikinci uygulamadan sonra hastanın eklemi mesela rahatladığını görüyoruz.
Şimdi Alp Hocam böyle güzel bir hanımefendiyle partner olunca, efendime söyleyeyim biraz da bizde de bu gülüş tasarımı, gülüş estetiği devreye girince ben de ilaveten bu yüz estetiğiyle alakalı biraz daha ilgi fazlalığı var. Belki birçok kendi meslektaşıma göre de.
Hı.
Şimdi bu PRP uygulamasında özellikle bildiğim enjeksiyon ve bir de dermapenlerle yapılan uygulamalar var.
Hı hı, hı.
Gene aynı şekilde kök hücre uygulamalarında da aynı cihazlar aynı şekilde mi kullanılıyor? Yani sadece kullanılan materyal mi farklı?
Tabii ki benim tarzım diyelim yahut da olayın orijinali bu böyle. Ben CGF'i mesela yüz uyguladıktan sonra belli enjeksiyon noktalarından bahsetmiştim. Direkt oraya enjeksiyon yapıyoruz ki o enjeksiyon miktarları da farklı farklıdır. Tamamen yüzün anatomisine göre değişir, uygulayıcının tarzına göre değişir. Ama ondan sonrasında da enjeksiyonlar bittikten sonra yüzünün, daha doğrusu cildin 3 milimetre altında bazal tabaka vardı. Burada yeni hücrelerin üretildiği tabakadır. O tabakaya da CGF'i yedirmek gerekir. O yüzden de roller dediğimiz cihazlar var. Bunlar kişiye özel disposable uygulamalar. Onda da cildin 3 milim altına CGF'i, evet hemen arka arkaya 3 milimetre alta indirdikten sonra olay bitiyor zaten.
Hemen aynı gün mü yapıyorsunuz işlemleri? Yapmazsanız ne olur hocam? Yani daha mı etkili oluyor böyle?
Belli noktalara enjeksiyon, şimdi 20 tane 25 tane noktaya enjeksiyon yaptığımızı düşünün ama cildin kalan kısmı mesela alında enjeksiyon noktası çok fazla yok.
Alındaki
Yani bu özellikle kafanıza göre değil o noktalar. Hep belli.
hayır tabii ki. Tabii yani kadın ve erkeklerin farklı noktaları var. O noktalar anatomik yapıya göre değişiyor. Şimdi sizde başka baksak başka çıkacak, başkasında baksak başka çıkacak.
Peki bütün kadınlarda aynı bölgeleri mi yapıyorsunuz? Kişinin mesela atıyorum burada kırışıklıkları daha fazla, yoksa hani kişisel olarak mı?
Zaten bölgeler de öyledir. Öyle tespit edilir. Kırışık olan bölgede harabiyet vardır. Yani şimdi yüzünüzün 45-50 yaşında burası sarkıyorsa burada suçu aramayın. Ellediğiniz zaman burası zaten dolgun. Ama şurayı ellediğiniz zaman göreceksiniz ki daha ince olduğunu, dolayısıyla cildin bu yukarıdan sarktığını fark edeceksiniz ki enjeksiyon noktaları da zaten yukarıdadır.
Ama herhalde en güzeli o belli bir yaşa gelip o sıkıntıları yaşamadan koruyucu olarak başlamanız en güzeli.
Tabii ki.
Çünkü ileriye dönük o zaman oluşabilecek deformasyonları da minimize etmiş oluyorsunuz.
Tabii ki, tabii. Tabii zaten çok son derece kalıcı bir işlem. Bir 6 aylık, 5 aylık bir süresi olan bir işlem değil. Artık o sizde bir kere verildikten sonra 14 ay cildin altında o işlem daha devam ediyor.
Tamam.
Peki Alp Hocam, yavaş yavaş sizi böyle ortaya davet edeceğim. Süremizin de sonuna geliyoruz. Bir tek şeyi de yine sormak istiyorum. Bu rollerlarla ve penlerle uygulama yaptığınız için sonrasında gene operasyondan hemen sonra şöyle aramıza alacağız sizi.
Hı hı. Hı hı.
Yine bir maske uygulaması gerekiyor mu? Hani mesela operasyon bir saat ama sonrasında belli bir süre maskeyle gene klinikte misafir ediyor musunuz hastaları, yoksa o şekilde çıkabiliyor mu?
Hı hı. Ben uygulamayı yaptıktan sonra yine kendimizin yaptığı bir ozon serum vardır.
Hı hı.
Çünkü malum biz zeytinyağı bölgesinde bulunuyoruz.
Evet.
O kendi yaptığımız ozon serumu cildin üstüne zaten masajla yediriyorum. Onun dışında başka bir şey sürmüyorum.
Peki.
Sürmeye de gerek görmüyorum.
Ne güzel.
Zaten bir tane de hediye ediyorum. Bundan sonraki en azından akşamları onu sürekli kullanmasını istiyorum.
Güzel. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Peki Alp Hocam, ayaklarınıza ağzınıza sağlık.
İyi hafta sonları.
Ben teşekkür ederim.
Uzaklardan sizi yorduk.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Çok sağ olun. Alkışlarla uğurluyoruz Doktor Alp Okutucu'yu. Efendim.